Siz 2000 senedir ordusu olmayan bir halksınız.
Milattan sonra 72'den itibaren orduları yoktu.
Ha. 72'den itibaren orduları yok. Hiçbir yerde savaşmadınız. Hayatınızı binlerce yıldır ticaretle sürdürüyorsunuz.
Evet.
Sizden bir şey çıkmaz.
Savaşma kabiliyetiniz yok sizin.
Ha, savaşma kabiliyetiniz yok falan. Bu düşünceyi yıkma adına aslında Jabotinsky'nin işte ölenler ölsün ama kalanlar büyük bir şeye hizmet edecek deyip zaten bu Yahudi Katır Birliği şeyle beraber Çanakkale dönüşünde Yahudi Lejyonuna dönüşüyor.
Evet. Lejyonla silahlanıyor bu sefer.
Evet. Evet, silahlanıyorlar.
Evet.
Yani büyük şey yürüyüşünde, Suriye yürüyüşünde, yani 350 kilometrelik bu büyük yürüyüşte
Yani Gazze'de karşımızda silahlı Siyonistler de var artık değil mi?
tabii Lejyon Birliği var yani.
Evet, 19, evet, lejyon.
Lejyon yani İngiliz silahlarla silahlanmış, İngiliz üniformaları giyen fakat işte kollarında o Davut Yıldızı bulunan bir lejyon var karşımızda.
Hı hı. Evet.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil başlıyor.
Ozan Hocam, Siyonizmi, İsrail'in terörünü ve bu meselenin arka planını, tarihi arka planını konuşmaya devam ediyoruz. Bu programda en son şurada bırakmıştık. Sen askeri Siyonizm demiştin. Yani Siyonizmin fikirden eyleme dönüşmesi, eylemden siyasi bir eyleme dönüşmesi, arkasından da bir ordulaşması, askerileşmesi, silahlanmasında Jabotinsky'den bahsettin.
Evet.
Şöyle kapatmıştık en son programımızı. Demiştik ki Siyonizmin ilk silahlı tecrübesi, cepheye çıkması, hesaplaşması bizimle olmuştur.
Evet.
O yüzden bu mesele bize uzak bir mesele değil. Aslında tarihte ilk biz de silahlı cephede karşı karşıya geldiği için kan meselesi var, kan davası var diyelim.
Siyonizmin bizde kan meselesi var. Evet.
Buradan devam edelim. Nedir bu Siyon Katır Alayı, bu Jabotinsky kim? İlk olarak nasıl silahlandı da bizim karşımıza çıktı?
Vladimir Jabotinsky her şeyden önce Aşkenazi Yahudisi.
Hep bunlardan değil mi?
En başı tabii ilk Siyonizmle alakalı yapmış olduğumuz ilk programda bahsettiğimiz o Rusya pogromları, Doğu Avrupa pogromlarından çıkma haliyle sert bir şey var, mizacı var ama çok soğuk karakterli bir adam.
Evet. Evet.
Kahramanları çok böyle Marvel karakterleri gibi öyle söyleyeyim.
Hı hı hı.
Hani özellikle Joseph Trumpler'dan bahsetmek istiyorum. Siyon Aslanı denilen hani bu İsrail Askeri Enstitüsü'nün önünde aslan figürünün yanında heykeli olan adamdan bahsedeyim. 1905'te Çarlık nişanı almış savaşırken ve tek kolu yok. Jabotinsky'nin Çanakkale'ye getirdiği askerlerden bir tanesi mesela Trumpler'dır. Bunlar önemli Siyonist neşriyat içerisinde ve Siyonizmin inşa etmeye çalıştığı o mistik tarihi içerisinde önemli karakterler her şeyden önce.
Hı hı.
Ama bütün bu sinerjiyi ortaya çıkartan, efendime söyleyeyim İngilizlerle görüşmeleri yapan, İngilizleri Akdeniz Kuvvetler Komutanlığı'nın içerisinde İngiliz kampında, Mısır'da, Kahire'de bir Yahudi askeri örgütlenmesi kuran.
Yani artık Almanya'dan ibre İngiltere'ye kaydı. Onu söylemiştik değil mi? Artık hamileri İngiltere oldu artık.
Tabii şöyle İngiltere'nin hami olması meselesi tamamen Birinci Dünya Savaşı ile alakalı bir husus.
Hı hı.
Yani Birinci Dünya Savaşı'na kadar, hatta şöyle söyleyeyim, bir kalp krizi sonucunda Theodor Herzl'in ölmesinden sonra, çünkü Herzl'in dili Almancaydı, kitabı da Almancaydı, fikirleri de Almancaydı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ki Viyana'da neşünema buldu ama kongreyi Basel'de yaptı.
Tabii tabii.
Alman şeyi var arkada.
Anladım.
Annesinin belki bir Alman hümanist olmasından falan kaynaklanıyor.
Hı.
Bunlar çok önemli. Bütün şeyi, ilmi, arka planı, okumaları vesaire Alman neşriyatına.
Hı hı. Alman düşünce ikliminde yetişmiş orada.
Kesinlikle. Ama Alman düşünce ikliminden bir sonuç çıkmayacağını görüyor Theodor Herzl'in ölümünden sonra Dünya Siyonist Organizasyonu.
Evet.
Bunu gören adamlardan bir tanesi de biz böyle hep Albert Einstein'ı biliriz bu Siyonizmle alakalı meselelerde yapmış olduğu açıklama bir Yahudi olması hasabiyetiyle aynı zamanda vesaire ama ve tabii o şey büyük şöhreti, fizik alanındaki şöhretinden dolayı.
Hı hı.
Fakat bilmediğimiz işte tarihin böyle sisli perdeleri arkasında kalmış bir isim Chaim Weizmann. O dönemki nasıl Albert Einstein fizik alanında bir dahi ise efendime söyleyeyim Chaim Weizmann da her Pesah bayramında, Hamursuz bayramında o kalabalık ailesini karşısına alıp evet seneye inşallah Kudüs'te gibi bir duayla ondan sonra o standart duası, hamursuz duası, o dua ile beraber kendisini motive eden önemli bir bilim adamı.
Hı hı. Onların standart duası. Bilim adamı ama bilimini şeytani bir sahaya, silah endüstrisine kanalize etmiş bir bilim adamı.
Kesinlikle. Tabii bu biraz şeyle alakalı Koray abi. Hani meseleyi böyle ezoterik bir formata çekip sulandırmak istemiyorum ama o pluralist ekolü İngiliz tarihi içerisinde çok iyi bilmek lazım. Mesela Lloyd George niye eski metinler okurdu, pluralist altyapısı nereden geliyor?
Evet.
Efendime söyleyeyim eski ahit tutkunluğu nedir? Kendisini o Hristiyan teolojisi içerisinde Yahudi devleti kurmaya memur adayan o pluralist düşünce tam olarak neye tekamül ediyor?
Evet.
Hani onları tam böyle yerine koyduğumuz zaman o ittifakın ne manaya geldiğini çözüyoruz. Diğer başbakanlar modern kolej eğitiminden gelmişken Lloyd George biliyorsun geleneksel eğitimden geliyor ve eski Tevrat, eski metinler falan okuyor.
Evet.
Haliyle şeyler, ilişkiler burada değişiyor.
Kesinlikle.
Ama İngiliz siyasetine Chaim Weizmann'ı hediye eden kişi İkinci Dünya Savaşı'nın efsanevi siyasetçilerinden Winston Churchill.
Evet.
Ondan sonra onu kraliyet donanmasına, kimya laboratuvarına sokuyor. Kraliyet donanmasının kimya laboratuvarında o dönemde işte at kestaneleri toplanıyor ya, işte patlayıcı yapımlarına vesaire çok teferruata girmek istemiyorum o konuyla alakalı.
Hı hı. Evet, evet.
Onlardan başka bir boyuta geçiriyor bunları. Chaim Weizmann, şöyle söyleyeyim, iz yapmayan barut.
Hani başka bir barut icat ediyor.
Evet.
Bu barutun ateşleyici gücü 6 kat 7 kat çok daha yüksek ve arkada iz bırakmıyor. Ondan bu çok önemli bir buluş. İngiliz ateş gücünü bir anda şeye taşıyor, zirveye taşıyor. Birincisi bu. Böyle dikkatleri üzerine çekiyor. İkincisinde İngiliz siyasetinde yapmış olduğu bu adım adım ziyaretler nihayetinde bazı sözler alıyor. O sözlere paralel olarak efendime söyleyeyim çalışma arkadaşlarından, aynı zamanda fikir arkadaşlarından Vladimir Jabotinsky Akdeniz Kuvvet Komutanlığı içerisine girip yaklaşık 700 tane Siyonisti Çanakkale cephesine sürüyor. Onun teferruatını sonra konuşuruz. Onlar Çanakkale'de mücadele ederken bir gerçekle karşı karşıya kalıyorlar. Mayıs 1915, Haziran 1915 bloğunda Çanakkale siperlerinin bir türlü aşılamayacağı ortaya çıkıyor. Çünkü hani az buçuk böyle Çanakkale savaşları tarihi okuyanlar bilirler.
Hı hı.
Mayıs, Haziran, Temmuz bloğu bir kilittir. Büyük bir kilittir.
Kilittir, evet. Evet.
Yani aynı anda işte küçücük bir kara parçasında 600 bin, 700 bin askerin ondan sonra savaştığı cehennemi bir cephedir Çanakkale.
Evet.
Ondan sonra evet, politik önem olarak hani Batı cephesi, Yapris cephesi vesaire falan bununla tartışılmaz. Ama askeri olarak işte havadan bombardımanlar aynı anda yapılıyor. Denizden bombardımanlar aynı anda yapılıyor. Karadan asker çıkıyor. Bir de yerin altından ayrı bir lağım muharebelerini sündüğü cehennemi bir savaş. Fakat bu savaşın kilidi bir türlü açılmıyor. Yani evet, çıkarmalar ilk etapta yapıyor. 30-40 metrelik mesafe anlıyor fakat ne biz onları denize dökebiliyoruz tamamen, ne onlar yukarı çıkabiliyor ve bu her gün kitlesel ölümler.
Bu kilidi bir kimyager mi çözecek şimdi?
Evet, şöyle, o kilidi açmak için Haim Weizmann şeytani bir buluş yapıyor.
Hı hı. Evet.
Diyor ki biz Çanakkale'de diyor kimyasal silah kullanalım diyor İngiliz askeri kafası.
Hı. Evet.
O kimyasal silahın mucidi de Haim Weizmann.
Evet.
Yani dünya literatürüne bir manada hardal gazını hediye eden adam.
Hı hı. Hardal gazı.
Yanılmıyorsam 2600 tüp kimyasal silah, onlar ki bunları da ortaya çıkartan biz değiliz veya Türk bilim insanları veya Türk tarihçileri değil. Tel Aviv Üniversitesi'nin tarih kürsüsündeki Yigal Şefi'nin yazmış olduğu bir makale nihayetinde bu gerçekler.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ordusunun kullandığı kimyasallar ismi altındaki makaleler nihayetinde ortaya çıkmış gerçekler bunlar.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bizim neşriyatımızda bunlar yoktu yani.
Hı hı.
2600 tüp Çanakkale'ye getiriyor fakat Çanakkale'de gittiğini defalarca kendin de gördün.
Hı hı.
Hani hafif parmağımızı ıslatmak suretiyle havaya tutarak bizim de keşfedebileceğimiz üzere Çanakkale'de bir hakim rüzgar yönü yoktur.
Tabii. Evet.
Yani dört bir taraftan o yarımadaya rüzgar eser. Bundan dolayı da teknik olarak kimyasal silahların kullanılmasına müsait değildir.
Bundan dolayı Hamilton bir rapor yayınlıyor. Diyor ki ben burada kimyasal gaz kullanırsam kendi askerlerim de zarar görebilir.
Kendi askerlerimiz.
Bu burada kullanılamaz diyor. O arada tabii biz bunu şey olarak, istihbarat olarak haber alıyoruz.
Evet.
İşte Kadıköy'de özel bir şeyde alanda işte Enver Paşa çok hızlı bir şekilde gaz maskeleri ürettiriyor. Hilal-i Ahmer'de çalışan kadınlar bunu yapıyor. Almanların gönderdiği el kitapçıkları var. Gaz maskesi nasıl üretilir falan.
Hı hı.
Ta bunun şeyi sidikli bezlere çok affedersiniz kadar gidiyor. Hani kimyasal gazlardan korunalım falan filan diye.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İlk ilkel şeyler.
Yani rüzgar eseydi çatır çatır Çanakkale'de kullanacaklar.
Tabii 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 tabii.
Çünkü Churchill diyor Türkler insan değildir. Kullanılabilir. Çünkü buna itiraz eden bazı İngiliz askerleri, subayları var savaş konseyinde. O da gayet böyle ırkçı bir tavırlar. Türkler insan değildir, kullanılır diyor. Çok enteresan kimyasal silah vermiş ama şey var hocam. 3. Gazze Muharebesi'ni iki kere yeniyoruz. Kullanıldığına dair Türk askerlerine yine İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı'nın o dönemde kimyager olarak ürettiği gazları.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. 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 Biz mesela hocam o 2600 tüpü İngilizler kullanamadığı için Akdeniz Kuvvet Komutanlığı'na getiriyorlar. Kahire'ye getiriyorlar.
Hmm.
Kahire'ye getiriyorlar. Allah alem bir sene, 1,5 sene falan orada kapalı tutuluyor.
Ya
Daha sonra şimdi bizim İngiliz tokatladığımız tek yer Çanakkale değil. Kut'ül Amare'de de tokatladık.
evet.
Birinci Gazze, ikinci Gazze muharebelerinde de tokatladık.
Evet, iki kere yeniyoruz.
İki defa Gazze muharebelerinde üstünden geçiyoruz biz İngiliz ordusunun. Üçüncü Gazze muharebelerinde bir kapısının açılabilmesi için Anzak ordusunun önünden kimyasal gaz kullanıyorlar.
Evet. Evet.
Mesela bu bizim tarih kitaplarımızda çok yazan bir şey değil.
Yok. Ah Gazze. Yine bak orada da bir dram var.
Tabii.
Askerlerimize İsrail'in ilk cumhurbaşkanı olacak bir kimyagerin ürettiği kimyasal silahlar atılıyor.
Evet. Hani Mehmetçiğin
Evet.
kitlesel olarak şehit düştüğü, ondan sonra Bir kapısının açılıp ki 350 kilometrelik bir yürüyüşten bahsedeceğiz.
Evet. Tabii.
1917'de o kapı açıldıktan sonra Anzak ordusu Bir kapısından girdikten sonra o yürüyüşün sonu Suriye'de bitiyor.
Evet. Aynen öyle.
Hani o şeye kadar 350 kilometrelik kuzeye doğru bir hattan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Bu büyük bir şeye, yıkıma sebep oluyor.
Tabii.
Fakat bunun arkasındaki isim Siyonist felsefeyi, Siyonist düşünceyi Almanların güdümünden alıp İngilizlerin güdümüne geçiren, İngilizlere de efendilerine hizmetini gösterme adına iki tane büyük askeri atılım, bir tanesi barut, konrit barutu, öbürküsü de hardal gazı, kimyasal silah hediye eden, sadakatini bu şekilde ispatladıktan sonra İsrail'in ilk cumhurbaşkanı ilan edilen Haim Weizmann, 8.
Hı hı. Evet.
Cumhurbaşkanı Weizmann'a da akrabalığı var.
Hocam sözünü kestim. Bir de şey var. İngiltere'deki günlerine baktığımızda yani Theodor Herzl'den sonra bu Siyonist hareketin liderliğini o alıyor. Çünkü bir Alman kanadı var ama o pasifize oluyor. Aktif kanat bu. Üç tane adamı kafalamış burada argo tabirle. Çok çok iyi çalışıyorlar yani gerçekten. Birincisi biraz önce söylediğin gibi geleneksel İbrani kadim metinleriyle de beslenen Lloyd George. Biz bunu daha sonra hani Kurtuluş Savaşı'nda karşımızda göreceğiz.
Evet.
Lloyd George ve bu bir Türk nefreti vardır Lloyd George'da.
Evet.
Yok edelim der burayı. Lloyd George'u kafalıyor argo tabirle. İkincisi söyleyeceğim isim herkes çok yakından tanıyacak İngiliz Dışişleri Bakanı Mr. Balfour.
Yani Balfour Deklarasyonu İsrail'in kuruluşuna destek.
Evet.
Üçüncüsü de bu isme dikkat etsinler, Herbert Samuel. Herbert Samuel de önemli bir bürokrattır. Osmanlı Filistin'i kaybettikten sonra 1922'de Milletler Cemiyeti İngiliz mandası kurulmasını hani Fransa'yla da anlaşıp kabul ettikten sonra Filistin'in sömürge valisi, o dönemde yüksek komiseri olacak ve Filistinlilere sistematik soykırım uygulamayı Weizmann'la birlikte çalışıp nüfus azaltma politikalarını yapacak İngiliz Yüksek Komiseri Herbert Samuel.
Evet.
Yani çok iyi ders çalışılmış.
Evet.
Ders çok iyi çalışılmış.
Ders çok iyi çalışılmış. Ama şeyden sonra hani bizim o büyük Nablus muharebelerinden, o büyük askeri yıkımdan sonraki süreçte hani İngilizlerle de çok sağlıklı yürüyen bir şey de yok.
Evet. Evet. Yok. Evet.
Hani İngilizler de belli bir süre sonra eyvah biz ne yaptığa geliyor ama o artık o çok geç yani.
Tabii tabii. Onu inşallah şeyde anlatırım. Belki programın süresi buna yetmeyecek ama biz bir sonraki programda konuşalım. Ne dersin bunu?
Konuşalım hocam.
Çünkü sömürge dönemi var. Yani sömürge dönemi burası önemli. İngiliz mandası altında da. Çünkü hani insanlar Filistinler hiç direnmedi zannediyorlar. Oysa büyük bir direniş var.
Orayı hasreten senden dinlemek isterim abi yani.
Tabii nasıl yok edildiğine dair bir nokta var. O zaman şöyle söylediklerini diyorum hocam. Yani ilk kez Siyon Katır Alayı bir artçı birlik, destek birliği olarak Jabotinsky ve Trumpeldor, bir de Henry Patterson albayın komutasına verildi. İlk kez silahlı olarak bizim karşımıza çıktı.
Tabii bizim şeyde basıldı. Henry Patterson hatıraları basıldı. Siyonist Katır Birliği ile.
Ama şeyde Gazze muharebelerinde bu sefer silahlandırıldı bir Siyonist birlik.
Silahlandırıldı. O şey şimdi şöyle Çanakkale Muharebelerinde 1916, 1915, 1916, 1916 Ocak'ta zaten Çanakkale Muharebeleri bitiyor. 1915 bloğunda geliyorlar, savaşıyorlar. Kritik bir cepheye geliyorlar. Seddülbahir cephesine geliyorlar.
Evet.
Seddülbahir cephesinde İrlanda birlikleri ve İngiliz birlikleri var bildiğiniz üzere.
Hı hı, tabii.
Oradaki birliklerin aslında ihtiyat birliği bunlar. Siyon Katır Alayı dediğimiz.
Evet.
Bir de Hintli bir Katır Alayı var.
Hı hı.
Onlar yanılmıyorsam şeyde Anzak Koyu ve Arıburnu hattında. Ama Yahudi Siyonist Siyon Katır Birliği, Zion Mulkarps dediğimiz ondan sonra birlik Seddülbahir'e geliyor.
Hı hı.
Seddülbahir'de İngiliz ordusuna hizmet veriyor. Burada ölenler de oluyor. Arkasından hatıra kitapları yazanlar da oluyor.
Tabii 60 kişi falan ölmüş.
Bunun içine evet birkaç kişi kaybediyorlar o bombardıman nihayetinde ama şunu gösteriyorlar İngilizlere. Sizinle askeri bir ittifakımız mümkün.
Evet.
Hani şeyin de ortaya koymak istediği tez de bu. Hani İngilizler sürekli metin altında şunu ifade ediyorlar. Hani siz 2000 senedir ordusu olmayan bir halksınız.
Milattan sonra 72'den itibaren orduları yoktu.
Ha. 72'den itibaren orduları yok. Hiçbir yerde savaşmadınız. Hayatınızı binlerce yıldır ticaretle sürdürüyorsunuz.
Evet.
Sizden bir şey çıkmaz.
Savaşma kabiliyetiniz yok sizin.
Ha, savaşma kabiliyetiniz yok falan. Bu düşünceyi yıkma adına aslında Jabotinsky'nin işte ölenler ölsün ama kalanlar büyük bir şeye hizmet edecek deyip zaten bu Yahudi Katır Birliği şeyle beraber Çanakkale dönüşünde Yahudi Lejyonuna dönüşüyor.
Evet. Lejyonla silahlanıyor bu sefer.
Evet. Evet, silahlanıyorlar.
Evet.
Yani büyük şey yürüyüşünde, Suriye yürüyüşünde, yani 350 kilometrelik bu büyük yürüyüşte
Yani Gazze'de karşımızda silahlı Siyonistler de var artık değil mi?
tabii Lejyon Birliği var yani.
Evet, 1900, evet, Lejyon.
Lejyon yani İngiliz silahlarıyla silahlanmış, İngiliz üniformaları giyen fakat işte kollarında o Davut Yıldızı bulunan bir lejyon var karşımızda.
Hı hı. Evet.
Sadece şey değil, İngiliz ordusu, Anzaklar vesaire falan değil. Onlar da bizle beraber savaşıyor ve büyük yürüyüşü de devam ettiriyorlar. Hani bu askeri mirası ortaya koyan adam Vladimir Jabotinsky.
Evet. Bir de onun şeyi var. Şunu da söyleyip programı bitirelim. Bugün İsrail'in hani hava savunma sistemine demir kubbe deniliyor ya. Bu kavramı ilk ortaya atan adam aslında Jabotinsky'dir. O da demir duvar teorisi. Her bir Yahudi vatandaşı asker olacak ve demirden bir duvar öreceğiz. Aslında tesadüfi değil bugün demir kubbe kavramını ortaya atıyor. O yüzden her 18 Temmuz'da İsrail Başbakanları gidip yani Netanyahu'yu girsinler internette baksınlar. Anma töreni var.
Hani o sadece şey de değil abi. Bu Bağdat'ta vefat eden bir Alman şeyimiz vardı ya, uzmanımız vardı.
Goltz Paşa.
Goltz Paşa.
Goltz Paşa.
Goltz Paşa'nın ifadesidir ya bu. Almanların aslında hani işte Almanya'yı bir savaş makinesine çeviren adam işte Falkenhaynlar, ondan sonra ordu millet.
Aha. Milleti müsellaha. Heh, silahlı millet. Evet.
Ordu millet ifadesinin karşılığı biraz Jabotinsky'nin.
Evet.
Hani hala bugün işte zorunlu olarak herkesin silah kullanması, orduya gitmesi, asker olması, kadınların bile askere gitmesi, senede bir gün karakollarda ribat, nöbet görevi görmeleri bilmem ne vesaire ve uzatılabilir.
Tabii. Evet. Kadınların bile askere gitmesi. Tabii. Evet.
O şeylerde zaten tarım kentlerde geleneği.
Tabii. O bir geleneği diyorsun. 19. yüzyıl.
Hani 8 milyon kişilik bir halk ordu şey, demir şey duvar dediği aslında bu.
Evet. Dua anladım. Şunu söyleyelim, kapatalım. Bir sonraki şeyde şu sömürge döneminde konuşalım. Çok ilginç. Demek ki bugün bak aşina aldığımız isimleri söylüyorum. Bize karşı ya Jabotinsky'nin ilk olarak Türklere karşı cepheye çıktığı İsrail ordusu İDF'nin kurucusu var. Osmanlı ordusunun içinde de bir alay imamı var. Onun adı da İzzettin el-Kassam.
Evet.
Tarih ne kadar ilginç değil mi? Bugün hani İzzettin el-Kassam ismi çok biliyor ve Jabotinsky. Bir sonraki programda bence devam edelim. Şu İngiliz manda yönetimi üzerine ve Filistinlilerin nasıl bu topraklardan kökünden sökülmeye çalıştığına dair dilersen onu konuşalım.
Tamam. Tamam.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil sona erdi.